İş yerinde yükselmek için Y D S'den yüksek bir puan alması gereken Zafer Bey, yıllardır İngilizce çalışmadığı için başlangıçta bu sınava hazırlanmaktan korkar. Ancak sınavın kendisi için ne kadar önemli olduğunu düşününce çalışmaya koyulur. Başlangıçta konuları anlamakta çok zorlanır, deneme sınavlarından düşük puanlar alır ama pes etmez. Yabancı dil programları alır, internetten yabancı dil öğretim videoları izler, gece gündüz çalışır ve sonunda hedeflediği puanı alır. Zafer Bey'in bu durumu, bu durumu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sosyal öğrenme kuramına göre bir bireyin bir davranışı yapabileceğine dair olan inancı arkadaşlar öz yeterlilik algısı olarak adlandırılır. Öz yeterlilik algısı yüksek olan bireyler bir davranışı öğrenebileceklerine dair olan inançları da yüksektir ve kendine güvenleri de yüksektir. Bu yüzden de o davranışı öğrenmeye çalışırken zorluklar karşısında pes etmezler ve dirayetli çalışırlar. Burada da e, Zafer Bey'in durumu e, öz yeterlilik algısının yüksek olduğunu gösterir. Cevabımız B seçeneğidir.